Araştırmalar günde en az 3-4 bardak çay içenlerde ölüm riskinin belirgin bir biçimde azaldığını gösteriyor.
Siyah çayla ilgili akıllardaki sorular tek tek cevaplandı. Artık gönül rahatlığıyla için, bardak bardak için.
Günde en az 4-5 bardak çayı sadece keyif için değil, sağlığımıza olan faydaları nedeniyle de içmeliyiz.
Çayla keyiflenirken sağlıklı olacağız ama kuralı var.
Kalp sağlığının gizli kahramanı olan çay asla ama asla şekerli içilmemelidir.
Yemeklerden hemen sonra çay içmeyin algısı vardı, yanlış çıktı.
Özellikle ağır yemeklerden sonra içilen bir bardak siyah çay sindirimi kolaylaştırabilir ve mide rahatsızlıklarını hafifletebilir.
Tüm bu önemli detaylara çayın başkenti Rize'de Çay İhtisas Üniversitesi olan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin İç Hastalıkları ve Gastroenteroloji Uzmanı Rektörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz yaptığı araştırmayla ulaştı.
Siyah çayın sağlığa olumlu etkilerini derlediğim bilimsel makale International Journal of Food Science isimli uluslararası dergide yayımlandı. Yapılan araştırmalar siyah çayın düzenli tüketiminin kalp sağlığını koruduğunu, kalp krizi, felç ve kanser riskini azalttığını, üstelik yaşam süresini de uzattığını ortaya koyuyor.
Siyah çayın mucizeleri bu kadarla bitmiyor. O yüzden gönül rahatlığıyla için diyoruz.
Siyah çay ayrıca bağırsak florasını iyileştiriyor, sindirimi kolaylaştırıyor, zihinsel ve fiziksel performansı arttırıyor. İçeriğindeki antioksidan, antienflamatuar ve mikrobiyota düzenleyici etkiler bağışıklık sistemini de güçlendiriyor.
Araştırmalar siyah çay tüketiminin ölüm riskini düşürdüğü gerçeğini de ortaya koydu.
Özellikle metabolik sendrom olan bireyler için çayın kalp hastalığı ve kanser gibi ciddi hastalıklardan kaynaklanan ölüm riskini düşürdüğünü gözlemliyor.
Çay tiryakilerinin kalp damar hastalıklarına yakalanma riski de düşüyor ancak şekersiz çay tüketmek önemli.
Bu doğal içecek kötü kolesterol ve trigliseridi azaltarak damar sertliği ve tansiyonu düşürme yeteneğiyle kalp krizi ve felç riskini azaltma potansiyeline sahip. Çayı süt veya şeker ile tüketmek bu etkileri zayıflatabilir veya tamamen ortadan kaldırabilir.
Profesör Doktor Yusuf Yılmaz çay tiryakilerinin aklındaki sorulara araştırmasıyla noktayı koydu.
Bilimsel veriler ışığında günde en az 4-5 bardak çay içmek sağlıklı bir yaşam için gerekli. Çayınızı şekersiz tüketmek hem bedeninize hem ruhunuza iyi gelecek. Çayın her yudumuyla huzur ve sağlık bulun. Çayın şifasını sigaranın dumanına teslim etmeyin ve temiz bir nefesle sağlığınıza değer katın.